Kıymet verdiklerimiz, hayatımızda değeri olanlar kaybolduğunda çok üzülürüz elbette. İşte Özdemir ailesi de bugünlerde bir kaybın üzüntüsünü yaşıyor. Çiftin gözü gibi baktığı kazlarından bahsediyorum. Kayıp. Sokak sokak iz sürüyor karı koca. Pamuğu bulacakları günün umuduyla yaşıyorlar.
Vik, vik, vik. Neredeysen gel yavrum. Pamuğum ne olursun yavrum. Beni yalnız bırakma vik vik. <laughs> Çok üzülüyoruz efendim.
Eline mikrofonu aldı, başladı pamuğunu aramaya. Pamuk kim mi? Pamuk biricik sevdiği kazı.
Sesimi duyuyorsan gel vik vik.
Özdemir ailesinin oğlu bir kuluçka makinesi yaptı ve bu makineyi eve getirdi. İçine ise tam 9 tane kaz yumurtası yerleştirdi. Bu yumurtaların 8'i çıkmadı. Birindense işte bu pamuk çıktı.
Pamuklu vik vik derdik, vik vik kalırdı.
Ya peşimizden hiç ayrılmıyordu. Bir yere gitsek hep yanımızda.
Parka bile götürüyorlardı.
Apartmanın maskotuydu bu.
Ailenin bir parçasıydı, tamam mı? Kendi evladımız gibi.
Mehmet Bey o gün de evinden işine gitmek için çıktı yola ve arkadaşlarına göstermek için attı arkaya kazını.
Pamuk'la konuşuyordum, vik vik diyordum. O da bana vik vik diyordu. Vik vik dedim. O bana vik vik demediği an ben döndüm, ben arkama baktım. Pamuk yok. Bana kızım soruyor. Baba vik vik bizi unutmuş mudur diyor. Ben ona hiçbir şey diyemedim. <laughs> Cevap bile veremedim. Ben çok üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm.
Onlar şimdi sokak sokak ilan yapıştırıyorlar ve vikviklerini yani pamuklarını arıyorlar.
Vik vikim beni unuttun mu? Vik vikim.
Siz gördünüz mü bu kazı?
Gördüm ben kazı. Çok anılarımız oldu kazla.
Ben zaten sponsor olmuştum buna.
Getirsin o kazı, getir gelsin, buzdolabı istiyorsa vereceğim, çamaşır makine istiyorsa vereceğim. Söz veriyorum.
O kadar seviliyor işte pamuk.
Evet, yani gelsin, ben söz vereceğim.
Olur da yolda bir kaz görürseniz ve bu beyaz renkli ise lütfen ayaklarına dikkatli bakın. Çünkü pamuğun ayakları içe basıyor.
Paytak paytak böyle içe basarak yürüyordu. Vik vik yapıyordu böyle. Yani mutluluk tebessümü veriyordu böyle. Lütfen vik vikimi yemeyin. Eğer canınız kaz eti çekiyorsa ben size onun daha büyüğünü ikram edeceğime söz veriyorum. Allah rızası için. Sesimi duyuyorsan yavrum bana ses ver. Beni üzüntüye boğma bebeğim.